Sonra yani ben sadece bir kez yapmıştım Ultra Kupa kutusunu. Bir tane daha açıyorum. İnşallah harika bir şey çıkar. Bismillah. Açıyorum. 21. Ah yapma ya. Ne zaman parlayacak? Dur hadi. Tam parladı. Efsane bir kostüm geliyor arkadaşlar. 3 2 1 bastım. Hayır.
Sugar and spice.
Bir tane kostüm gelmiyor. Abi sen ciddi olamazsın ya. Neyse hiçbir şey gelmedi ya. Bir saniye. <laughs> Bu ne oğlum? Şansa bak. <laughs> Tamam. Tamam, buradan çıksın güzel bir şey.
Enjoy the show!
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Tamam. Ben şu an kostüm mostümü unuttum. Buster bana çok yeterli. Bla bla. Bay bay.